Bu kadar büyük bir suç muydu ki cezası böyle ağır olmuştu?
Yaşadığımız her şeyin günahı benim boynuma.
Seni bu duruma düşürdüğüm için ne olur affet beni.
Kim bu kız?
Rahmetli Cevdet babanın yeğeni.
Sahipsizler dizimizin yeni sezonunda neler yaşanacak? Dizimiz yeni sezona büyük kayıplar vererek girmiş oldu. Cevdet Baba'nın ölümü kardeşleri bir kez daha sahipsiz bıraktı. Fakat Cevdet Baba'nın vasiyeti herkesi büyük bir şaşkınlığa uğratacak. Kardeşlere derin bir nefes aldırsa da onlar da büyük sıkıntılar yaşayacaklar. Devran'ın kendisine geldikten sonra karşılaştığı olaylar onu büyük bir şaşkınlığa uğratacak. Kiminle uğraşacağını ve neyle uğraşacağını bilemeyen Devran Azize'ye sığınacak. Yavuz Devran'ın yokluğunda otelin başına geçmiş olsa da Devran'dan kurtulmak onun düşündüğü kadar kolay olmayacaktır. Azize Devran'ın tam tersine her şeyi bırakıp yeniden başlamak isteyecek ve bunun için Devran'ı ikna etmeye çalışacak. Sahipsizler dizimiz hakkında daha fazla bilgiye sahip olmak için analiz videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.